Kuyum Haber'den herkese merhaba. 1 Ocak 2023 tarihinden itibaren kuyumculukla ilgili yeni bir dönem başlamıştı. Yetki belgesi olmayan kişiler kuyumculuk faaliyeti yürütemeyecekler. Yapılan yasal düzenlemeyle birlikte tabii bu sürenin üzerinden bayağı bir zaman geçti ama maalesef bazı kuyumcu esnaflarımızın hala yetki belgesi almadığını biliyoruz. Ama artık zaman daralıyor çünkü denetimler sıklaşmaya başlayacak. Özellikle Ticaret Bakanlığı yetkilileri bu konuyla ilgili uyarılarda bulunuyorlar. Bir an önce yetki belgesi olmayan kuyumcularımızın artık belgelerini almaları gerekiyor. Peki son durum ne? Bunları konuşacağız tüm detaylarıyla İzmir Kuyumcular Odası Başkan Yardımcısı Sayın İlker Urgancı yayın konuğumuz olacak. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum Mustafa Bey. Bize vakit ayırdığınız için eksik olmayın. Şu şekilde bahsedeyim. Ticaret yetki belgesi olayını. Ticaret Bakanlığı tarafından 14 Nisan 2021 tarihinde resmi gazetede yayınlanan yönetmelik kararı gereği perakendeci esnaflarımıza mecburi tutulmuştur. Bununla ilgili denetim mekanizmasında Ticaret Bakanlığı'na ait olan İzmir ve diğer illerdeki ticaret müdürlükleri yetkilendirilmiştir. Kuyumcular Odaları'nın ve Kuyumcular Derneği'nin bu olaylarla, bu kanunlarla ilgili herhangi bir yaptırımı veya bir şeysi yoktur. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Bir ay önce esnaf denetlemeler başladı. Biz buna şahit olduk. Bize esnaflarımız tarafından da bilgi verildi. Kendileri esnaflarımızı uyararak bir önce bu yetki belgesini almalarını istemektedirler. Eğer bu gerçekleşmediği takdirde olay çok ciddidir. İş yerinin feshine kadar Ticaret Bakanlığı bu konuyu takip ediyor. Bununla ilgili biz esnaflarımıza gerek bilgilendirme yoluyla gerek kendimiz yüz yüze yapmış olduğumuz görüşmelerde devamlı uyarılarımızı yapıyoruz. Bu basın yoluyla da bu yapacağımız uyarılar nasıl zannediyorum buna çok faydası olacağını düşünmekteyim Mustafa Bey. Bu şekilde.
Efendim şimdi söylediğiniz gibi artık denetimler başladı. İzmir'de de başlamış.
Evet, başladı.
Sizden bilgiyi de aldık. Dün mesela İstanbul İl Ticaret Müdürümüz tabii ki İstanbul Kuyumcular Odası'nı ziyaret etti. Orada da yine aynı şekilde ekipler yetki belgesi denetimlerine başladığı yönünde bilgiler geliyor. Peki son durum nedir? Yani hala yetki belgesi almayan esnaflarımız var mı? O oran çok mudur? Nasıl bir durumdayız şu an itibariyle kuyumculuk sektörü olarak?
Şöyle söyleyeyim, İzmir genelinde bizim yapmış olduğumuz tespitlerde %50 oranında hala belge almayan esnaflarımız var. Halbuki bu işte çok aşırı böyle zor bir şey değil. İstenilen iki tane mecburi evrak var. Bir tanesi ustalık belgesi. Eğer ustalık belgesi yoksa mesleki yeterlilik belgesi. İkisi de geçerli oluyor. Bunlarla ilgili bize odamıza başvurdukları takdirde odamız sekreterliği tarafından kendilerine gereken teknik destek verilerek gerekli evrakları bir önce sağlayarak internet üzerinden kendi başvurularını yapabiliyorlar. Aslında çok zor bir şey değil bunu yapmak. Bunu bir an önce bütün esnafın yapmasını tavsiye ediyorum. Çünkü her geçen gün daha da zorlaşacak, daha da sıkılaştıracaklar. Yani evet, sıkılaşacak tabii.
Evet, denetimler daha da sıkılaşacak gibi gözüküyor.
Bize bununla ilgili bilgiler geliyor. Esnaflarımıza uyarın tarzında buradaki müdürlükler tarafından bize bilgi veriliyor, odamıza bilgi veriliyor. Bu şekilde Mustafa Bey.
Söylediğiniz gibi ustalık belgesi şartı vardı ama odalarımızın çalışması sonrası yeterlilik belgesi de artık yetki belgesine başvurmak için esnaflarımıza bir kolaylık olarak geldi.
Tabii.
Yani aslında şu an zor bir durum yok anladığım kadarıyla yetki belgesi almak için ama ihmale gelmez bir konu.
Yok. Biz şöyle bir şey söyleyeyim. Biz Kuyumcular Odası olarak esnaflarımıza mesleki yeterlilik belgesi alma konusunda destek oluyoruz zaten. Bu işe art niyetli giden kişiler mutlaka tabii onlar eleniyor, işten de yok oluyor gidiyor ama biz odamızda sınavlarını yaparak mesleki anlamda gerçekten yeterli olan kişilerin bu sektöre kazandırılmasına biz yardımcı oluyoruz bu konuda. İnsanları yalnız bırakmıyoruz. Her ne kadar bizim üyemiz olsun olmasın bizim için fark etmiyor.
Evet.
İzmir'de 2000 tane kuyumcu var. Bize yaklaşık 800-850 civarında kuyumcu kayıtlı. Bizim şöyle bir prensibimiz var. Bu kişiler bize aidat ödeyip ödememesi önemli değil. İzmir'de kuyumcu olması ve semtlerinde, ilçelerinde kuyumcu olması bizim için yeterli. Biz elimizden gelen desteği bütün esnaflarımıza göstermeye çalışıyoruz. Mesleki yeterlilik anlamında değil, dertleri ve sıkıntıları olduğu zaman da gerek semt toplantıları, birebir yüz yüze görüşerek veya esnaflarla yemeklerde, organizasyonlarda bir araya gelerek dertlerin sıkıntılarına çözüm bulmaya çalışıyoruz. Örneğin 3 gün önce bir esnafımız hırsızlık ürün almış olduğundan dolayı bilmeden, fark etmeden bizden yardım istedi, destek istedi. Gece saat 11'e kadar oda olarak kendilerine karakolda gereken manevi desteği vermeye çalıştık. Mesleki anlamda elimizden gelen bütün çabayı göstermeye çalışıyoruz kuyumcularımız için. Bu tarz çalışmalarımız oluyor.
Efendim evet, onu ben soracağım. Yine çalışmalarınızla ilgili ayrıntılı bilgi alacağım ama son olarak yetki belgesiyle ilgili bir soru sormak daha istiyorum. O da şu: yetki belgesi konusunda denetimler başladı dedik. Denetim yapan ekipler geldiği zaman yetki belgesi yoksa hemen ilk etapta galiba kapatmıyorlar. İlk önce uyarı oluyor, sonra mı bu süreç sonunda mı kapatmaya kadar gidebilecek bir uygulama yapılıyor?
Tabii. Önce bir zabıt tutuluyor. Esnafa gereken uyarı yapılıyor. Belli bir zaman veriliyor bildiğim kadarıyla. Bu zaman zarfında yerine getirmediği takdirde ticari faaliyetinin sonlandırılmasına kadar gidiyor. Bir de şu konuda uyarıda bulunayım. Kuyumcularımızda altın olmayan ürün satışları var. Demo bilezikler, bu takı tarzı, benzeri tarzı imitasyon ürünler. Bunlarla ilgili denetimler de başladı. Bunlar da çok ciddi problemler yaratıyor. Bir kuyumcu dükkanında saat hariç altın olmayan hiçbir ürünün satışına müsaade etmiyor Ticaret Bakanlığı. Sadece diyor kuyumculuk mesleğinin gerektirdiği gibi altın satacak. Bir de yan ürün olarak saat satabilir. Saate izin veriyor. Ama onun dışında hiçbir şeye izin vermiyorlar. Bilginiz olsun. O konuda da ben esnaflarıma bilgi vereyim. Bu konuda da bayağı ciddiler.
Bunun da altını bir kez daha çizelim.
Evet, bayağı ciddiler.
Evet. Kesinlikle demo bir ürün, altın olmayan bir ürün bulunduramıyor kuyumcularımız.
Demo ürün, demo ürünü karşılar. Evet, evet, evet.
Evet, yetki belgesi konusunda çok önemli uyarılarda bulunduk. Çünkü denetimler başladı. Gittikçe de sıklaşacak gibi görünüyor. Kuyumcu esnaflarımızın çok dikkatli olması lazım. Hemen İzmir'e dönelim. Efendim, İzmir'de neler yapıyorsunuz? Biraz bir giriş yaptınız özellikle. Kuyumcularla ilgili çalışmalarınızı yakından da takip ediyoruz. Murat Başkanımız da koşturuyor sağ olsun. Sizler de koşturuyorsunuz. Peki neler var? İzmir'de durum nedir? Esnaflarımızın durumu nasıldır? Yaz sezonu da geliyor yavaş yavaş. Düğün sezonu başlıyor. Bir seçim sürecini geride bıraktık. Nasıl efendim şu an İzmir'de son durum?
Şu şekilde bahsedeyim. Dün akşam itibariyle İzmir Çiğli semtindeki esnaflarımız sağ olsunlar, İzmir Kuyumcu Odası yönetimine ve personeline bir yemek teşrif ettiler. Kendilerinin bizden memnun olmalarından dolayı bize bu yemek imkanı sundular. Biz oda olarak semtlerimizdeki bütün esnaflarımızla sık sık bir araya gelerek kendi aralarındaki problemleri, ticari anlamdaki arasındaki sıkıntıları çözmeleri anlamında kendilerine destek oluyoruz. Küs olanları özel toplantılarla bir araya getirerek barıştırmaya çalışıyoruz ki birbirlerinin arkasında farklı sıkıntılar yaratmasınlar. Bunun gibi olaylar yapmaya çalışıyoruz. Onun dışında odamızın en büyük hizmetlerinden bir tanesi gemoloji laboratuvarımız var. Pırlanta ve yarı değerli taşlar grubunda işte safir, yakut, zümrüt ve buna benzer taş gruplarında, elmas gruplarında her türlü teknik analizleri sunmaktayız esnafımıza. Sentetik taşlarla ilgili, farklı taşlarla ilgili esnafımıza çok uygun fiyatlarla hem sertifika hizmeti hem de ürünlerdeki kalite kontrol hizmetlerini yapmaktayız. Bunlarla da ilgili çok ciddi çalışmalarımız oluyor. Vermiş olduğumuz sertifikalar uluslararası geçerliliği olan sertifikalar. Bütün dünyada kabul gören bir sertifikadır. Bununla da ilgili bizim Ege Üniversitesi'ndeki farklı branşlarda çalışan uzman insanlarımız var. Gemoloji konusunda bu insanlardan da biz destek alıyoruz. Bunlardan da faydalanıyoruz. Esnafımıza bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu şekilde Mustafa Bey.
Hı hı. Tabii özellikle bu konuda çok önemli. Gün geçtikçe tabii ki hem değerli taşların özellikle pırlanta olarak kullanılması, takılarda kullanılması tabii yaygınlaşıyor. Bu ürünler de yaygınlaştıkça gemoloji laboratuvarı da aslında şart. O da çok güzel bir hizmet olmuş.
Evet.
Efendim seçim sürecinde sarrafiye ile ilgili kuyumcu esnaflarımız sıkıntı yaşadı sarrafiyeye ulaşmakta.
Evet.
Tüm Türkiye'de benzer bir problem oldu.
Evet.
Bir fiyat farkı da oluştu bu yüzden, bir makas aralığı oluştu. Nasıl bu sarrafiyedeki sıkıntı giderildi mi? Şu an itibariyle sarrafiyeye ulaşmada bir problem var mı? Makas devam ediyor mu? Ne kadarlık bir makas var şu an itibariyle sarrafiyede? Çeyrek, yarım, tam.
Evet, makasla bayağı bir daralma oldu. Yaklaşık 100-150 TL arasına kadar düştü makas, Ata'daki makasımız. Darphane tarafından yeni hizmete sunulmuş olan işletme çok etkili olduğunu düşünüyorum. Bir de şöyle bir durum var. Merdiven altı dediğimiz atölyeler tarafından ikinci baskılar çok miktarda piyasaya sürüldü. Biz bununla ilgili olarak Emniyet Müdürlüğü'yle gereken mali şube suçlar birimleriyle gereken temasları sağlayarak bu kişilerin bir önce yakalanmasını da sağlamaya çalışıyoruz. Hatta bununla ilgili birkaç tane çalışmamız da oldu. Bazı kişiler tespit edildi, emniyete bildirildi. Bunlarla ilgili esnaflarımızı ve vatandaşlarımızı desteklemeye çalışıyoruz. Oda olarak hizmetlerimiz de var. Bu şekilde.
İkinci baskı konusunda da yine dikkatli olmaları gerekiyor.
Evet. Ayar konusu.
Esnaflarımız zaten ayar konusunda ve ikinci baskı konusunda da çok dikkatli olmaları gerekiyor.
Ayar konusu sıkıntı oluyor.
Efendim son olarak nasıl bir yaz sezonu bekliyorsunuz? Yavaş yavaş artık yaz sezonu geliyor. Düğünler başlayacak, bir yandan yoğunlaşacak, bir yandan gurbetçiler gelecek. İzmir'de nasıl bir yaz sezonu bekliyor kuyumcu esnaflarımız?
Eğer dünyadaki jeopolitik olaylar herhangi bir sıkıntı vermezse, herhangi bir savaştır veya yakın bölgelerimizde bir problem olmadığı takdirde bu sene çok güzel bir sezon olacağını biz düşünüyoruz oda olarak. Çünkü gelen Kuşadası'na ve yakın bölgemize İzmir içerisinde gelen gemilerin listesini gördüğümüz zaman bayağı umut verici gelişmeler olduğunu anlıyoruz.
İnşallah.
İnşallah daha da iyi olacağını düşünüyoruz.
<laughs> Bizler de Bu temennilerinize katılıyoruz. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Benim sorularım bunlardı.
Çok teşekkür ederim ben.
Var mıdır eklemek istediğiniz?
Yani dediğim gibi esnaflarla olan diyaloglarımızı her türlü geliştirmeye çalışıyoruz. Odamız bütün esnaflarımıza açık. Arzu ettikleri zaman gelebilirler. Burada vitrinlerindeki altınların analizlerini ücretsiz olarak bizlere baktırabilirler. Bunun dışında taşlarını kontrol ettirebilirler. Pırlantalarını, sertifikalarını çok uygun fiyatlara alabilirler. Bizim aplikasyon uygulamamız sayesinde İzmir Kuyumcu Odası'nın dışındaki her yerde bütün esnaflara fiyatlarımızı görebiliyor vatandaşlar. Hem esnaflarımız takip edebiliyor, hem vatandaşlar takip edebiliyor. Çarşı içerisinde Mermerli Çarşı dediğimiz Kuyumcular Çarşısı içerisinde dev ekranlar kurarak mesleki anlamdaki bilgilendirmeleri hem kuyumcularımıza hem vatandaşlara veriyoruz. Anlık güncel fiyatlarımızı uyguluyoruz. Ve vatandaşın esnaflarla olan problemlerinde de araya girerek yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu tip olaylarımız, uygulamalarımız da oluyor efendim. Bu şekilde.
Hı. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Verdiğiniz bilgiler için tabii özellikle sektörümüz için büyük emekler veren odalarımızdan bir tanesi de İzmir Kuyumcular Odası.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Tabii gündem oldukça sıcak, söylediğimiz gibi son günlerde yetki belgesiyle ilgili denetimler sıklaştı. Bu konuyla ilgili özellikle sizleri uyardık ve İzmir'de yapılan çalışmaları konuştuk. İzmir Kuyumcular Odası Başkan Yardımcısı Sayın İlker Urgancı bize eşlik etti bu yayında. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere, hoşçakalın.